Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, 12-19 Mayıs haftası kahve falınızda neler var ya da neler çıktı? Bakalım bu hafta sizleri falınızda neler bekliyor? İyi ve güzel, sağlık ve sıhhat, tüm dilekleriniz olsun tabii ki. Nasıl bir haftanın cevabı arkadaşlar? Karışık bir hafta. Görsellerinde çıktı bir kere bir. Hemen şöyle bir koyalım. Karışık bir hafta ama çözeceğiniz konular var. Burada çözeceğiniz konular özellikle maddi kaynaklarla alakalı konularınızda bazı çözümler var. Hemen başlayalım. Değil mi? Şimdi burada geçtiğimiz haftadan ya da geçtiğimiz süreç içerisinde böyle bir solucan görselinde çıkıyorsunuz. Sanki böyle bir köşeye sıkışmış, kıvrılmış böyle bir görselde kafanızın üstünde ikilemler var. İkilemde olduğunuz bir konu. Ve diyorsunuz ki sanki artık bir karar vermem lazım. Geçmişteki bazı noktaları bırakıp önüme bakmam lazım dediğiniz bir süreçte görünüyorsunuz. Kafanızın üstünde E ya da M harfi görüyorum arkadaşlar. Yani artık aslında durdum durdum şu saatten sonra bu hafta özellikle bazı konulara el atmam lazım diyeceksiniz. Peki bu konular neler? 1, 2, 3. 3 tane konu pazartesi günü önünüzde bulunuyor. Yalnız pazartesi günü geçtiğimiz haftaya göre çok daha güçlü, enerjik, bir şeyleri tamamlama enerjisiyle yola çıkıyorsunuz. Bir kere bu bir. En sıkıntılı olduğunuz konuya ilk başta el atmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Bu parasal bir konu olabilir ya da bir kişiyle yapacağınız görüşme, konuşma olabilir. C ya da Ç harfi var. Ya konunun içinde ya kişide bir olayı çözmeye çalışacaksınız. Hemen akabinde sanki masa başına oturmuş bir ekran var önünüzde. Bir konunuzu gene çözüyorsunuz. Sonra aşağıya bakıyorum. Sanki oturduğunuz yerde ayaklarınızı uzatmışsınız. Bir kişiyle iletişim halinde, bu iletişim anlamına gelir. Bir konuya tik atmaya, bitirmeye, çözmeye çalışacaksınız. Ve pazartesi sanki böyle sabahtan başlayıp öğlene kadar parasal konularda bir mücadeleniz var. 3'ten sonra diyorsunuz ki evet tamam, ben bunu, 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 bunu hallettim. Buradaki temizlik görselleri aslında pazartesi sabah itibariyle elinize aldığınız iş olabilir, parasal konular olabilir. Teker teker 3 konuyu çözeceğiniz, rahatlayacağınız görsellerinde çıkıyor arkadaşlar. Ve burada önünüzde bir yol açılmış görselleri de var. Sanki koştura koştura yanınıza da bir kişiyi almış bir olayınızı çözeceksiniz. Salıdan itibaren başka bir konu gene elinizde bakın. Gene bir kararsızlık ama bu bir hesaplaşma ya da hukuksal bir konu olabilir. İçinizde büyüttüğünüz, kafanıza taktığınız, adım atmakta zorlandığınız, ayaklarıma dolanıyor dediğiniz bir konuda gene böyle biraz karışıksınız. Fakat burada da geçmişte bırakmak adına atacağınız adımlar bir kararla birlikte bir yöne yönelmiş çıkıyorsunuz. Eğer bu konuyla alakalı bir kişi size destek veriyorsa desteğini alamazsınız. Burada çok incelmiş görsellerinde çıkıyor. Burada sanki siz bir şeylerin önünü İletişim halinde olarak sanki elinizde bir şey sunuyorsunuz da aynı zamanda çözmeye çalışacaksınız. Şurada bir 5 rakamı var. Belki beşli bir sayısal rakam olabilir. Bir de burada başka bir şey var mı diye bakıyorum. Hani sanki böyle siz bir kapıyı zorluyorsunuz burada biraz böyle bir lastik görseli var. Hani böyle bir zorluyorsunuz, bir konuşuyorsunuz olmuyor. İki konuşmaya çalışıyorsunuz, üçüncü de açıyorsunuz kapıyı gibi bir şey. Ve bu konular, bu olaylar yaşanırken de çevrenizde 2-3 kişi var. Size bu konuda destek o zaman vermeye başlıyorlar. Hani sanki bir şeyden vazgeçip bir şeye devam ediyorsunuz da bu 15 rakamı da olabilir bu arada. Ondan sonra önünüz açılıyor. Ve baktığım zaman aslında bu hafta kararsız kaldığınız konularda, şuradan da mesela aynı, buradan da aynı, hep birileriyle konuşarak bir şeyi çözmek. Hani böyle tıkalı kalmış bir konuyu açmak gibi görsellerinde çıkıyor. Kafanızda çoğalttığınız konuları tek bir hamlede çözmek gibi görünüyor. Ve pazartesi güzel haber, salı güzel haberler alıyorsunuz. Çarşamba bir konuyla uğraşıp perşembe o işi bağlıyorsunuz. Perşembe başka bir konuyu almışsınız. Burada artık böyle sanki belinize ağrı yapan, yüklendiğiniz bir işmiş gibi, aile meselesi olabilir bu arada. Onunla alakalı gene konuşmalarda yolunuz açık görünüyor ve hafta sonu aslında cebinizden para da çıkıyor arkadaşlar. Burada iki harcama görselleri önünüzde durmuş. Sanki sizin harcamam lazım dediğiniz ya da ailenizin harcamamız lazım dediği bir konuyu da çözmeye çalışacaksınız. Elinizden çıkan para olarak görünüyor. Yani genel hatlarıyla aslında hafta başı gayet ılımlısınız. Biraz pazartesi salı sıkışsanız da ciddi bir konuyu çözeceksiniz. Burada bakın kafanız ne kadar karışık olsa da gene üstü temiz ve açık, gene çözeceksiniz. Yani her halükarda ne kadar karışıklık yaşarsanız yaşayın, tıkalı kalmış yolların açıldığı, bana kalsa sanki şey gibi, önünüze yeni bir şeyler değil de sanki eskilerden bir şey çıkacak, hep bunları çözeceksiniz gibi bir görseliniz var arkadaşlar. Maddi kaynaklarla alakalı. Peki ilişkilerde neler var? İlişkilerde biraz hafta sonuna doğru gördüğünüz gibi yoğunluk görselleri var. Taşınmayı düşünenleriniz var bir kere. Bununla alakalı konuşma, görüşme yaparsınız. Elinizde ağır bir yük olarak görünüyor. Burada bir yerden bir yere geçme görseli de var. Karar, gene bakın karar değişebilir bu hafta. Neden acaba bu hafta bir kararsızlık ve karar değiştirme, farklı bir yön seçme durumu var? Şimdi başından başlayalım. Pazartesi günü itibariyle aslında sakinliğinizin olduğu özellikle ilişki ve hanelerde bir hafta. Bu hafta hediye alabilirsiniz arkadaşlar. Pazartesi, salı. Salıdan itibaren ilişkilerde herkes sanki farklı yöne savrulmuş görsellerinde çıkıyor. Yani herkes kendi işine mi koşturuyor? Herkes yapması gerekeni biliyor da bir topluluğun içerisinde bir taraf bir tarafa, bir taraf bir tarafa, bir taraf bir tarafa gibi bir gitme. Hani Sanki konular bölünmüş, önünüzde ışık var. Önünüzde ışık tutuyorsunuz, o konulara gidiyorsunuz. Burada temiz evrak bu konularda ne yapıyorsanız, hanede neler yapılıyorsa temiz bir şekilde sonuçlanacağını gösteriyor. Bakın burada elinizde tuttuğunuz bir ev görseli var. Evinizle alakalı yapmayı düşündüğünüz bir şey. Ve burada hani bir kuş görseli de yanında olduğu için hani ev bulayım, evle alakalı bir haber alabilirsiniz. Alt bant sıkıntılı görünüyorsunuz bir süredir beklediğiniz konu ve bir kişi bu duruma karşı çıkıyor. Elim kolum bağlı, ben hiçbir şey yapamam diyor. Ama bunun da önü açık. Ve özellikle ilişkilerde evli iki çocuklu olanlar için bayan tarafının elinde tuttuğu ev ya da bir şey almak istiyor evine. Erkeğin elim kolum bağlı hiçbir şey yapamam dediği, çocukların da bu konuyu izlediği görseller var. Ama ön açık, istediği kadar <laughs> bu önünde dursun. Bu bayan, buradaki yay burcu bayan bunu alır yapar görselleri var. İkilemde de kalırsınız biraz ama hafta sonunuz dediğim gibi biraz karışık. Bu evli olmayıp da partneriyle... Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar bu ne? Niye kapanmış bu? <laughs> Niye kapandı biliyor musunuz? Ben böyle bayağı bir güzel bunu aldım kenara. Bunu da böyle süzdüm. Anlatıyorum ama bu arada hiç de böyle kameraya bakmıyorum. Böyle bir güzel anlattım, anlattım, anlattım. Fincanı da üstüne koydum. Çok bir değişiklik olmamış Allah'tan da şimdi açınca sinir oldum. Çünkü video durmuş. Yani kaydı durdurmuş o noktadan itibaren. Ve ben böyle size bir güzel anlattım bunları uzun uzun. Şimdi tekrardan anlatacağım. Burada bir terslik yaşadım yani video çekimiyle alakalı. Şimdi başlayayım isterseniz buradaki konulara. Buradan çok bir konu demeyeceğim ama burada iki tane sevinç gözyaşınız vardı temin. Yani bu hane ikili ilişkilerle alakalı özellikle hafta sonu içeride karışık geçiyordu ama karışık geçen konularla alakalı iyi cevaplar alacaksınız. Sevinç gözyaşınız var. Önünüzde duran konuları teker teker çözeceksiniz aslında önünüzde çıkan konuları. Şurasının kapalı olması içerisi geçerlidir ifade ediyor. Bakın buradan bir balık, bir para konusu. Yani işten almayı düşündüğünüz bir parada aksaklık yaşayabilirsiniz. Bir bölüm yaylar tabii ki. Ya da bir harcama yapıp ayaklarınızın önüne düşmüş görünüyor. Bir borca girebilirsiniz ifade ediyor. İyi mi kötü mü? 4-5 kademede çözmeniz gereken bir konu olabilir. Biraz ayaklarınıza da dolanabilir tabii ki görselleri var. Burada iş ve para konularıyla alakalı bir kişiden para, şurada iki tane para görseli çıkmıştı. Hatta söylerken genelde ben borç parayı çok güzel görürüm. Ama burada iki tane temiz çok güzel paranız var. Artı bir tane anahtarınız var ve karşınızda bir kişi sanki size para veriyor. Bir büyük kişi yalnız bu. Maddi anlamda destek, iş anlamında destek, özellikle çarşambadan sonra bir kişiden destek alacaksınız görselleri vardı. Hani sanki bir şey boğazımı sıkıyor, benim bunu çözmem lazım dediğiniz bir noktada bu kişi size destek verecek görselleri var arkadaşlar. Küçük küçük paralarla birlikte anahtar bir konuya başlamak, temiz bir şekilde de başlamak anlamına gelir. Bu bir iş başlangıcı da olabilir bu arada.
Ama genel olarak baktığım zaman ikilemde kaldığınız birçok konuyu bu hafta bakın nasıl sanki böyle bir güneş doğmuş gibi bir aydınlıkla hafta sonunu getirirsiniz görselleri var. Şimdi kapatabilirim. <laughs> Gördüğünüz gibi dediğim gibi diyeyim ben size. Yani iyi bir şeyler olacak ama çok karışık. Çok ikilemleriniz, kafa karışıklıklarınız var. Bunları bir şekilde teker teker böyle hızlıca aktive olacak bir alan. Hızlıca çözeceğinizi düşünüyorum. İyiye güzele doğru gideceğinizi düşünüyorum bu hafta için. Gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey sizin olsun arkadaşlar. Tüm güzellikler sizi bulsun bu hafta ve bundan sonrasında diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca aksaklık için de özür diliyorum. Biraz terslik oldu ama o falı çöp yapmak istemedim. Bence güzel bir faldı bir taraftan da. İyiye giden bir yol vardı çünkü. O yüzden yayını bozmak istemediğim için bunu ekleyeceğim videonun arkasına. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın konuşamıyorum. Var bir terslik. Allah hayır etsin sonuma. <laughs>